Değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Hayvanlarımızı yerleştiriyoruz. Biz de her seferinde farklı bir kompozisyon oluşturuyoruz sizler için, her şeyi her yeri görün diye. Bugün de güzel hayvanlar önündeyiz aslında.
Aynen.
Konuya da tam böyle denk geldi.
Denk geldi.
Bizim çiftlikte yapmış olduğumuz yemden yeme geçiş ve besleme konuşuyor olacağız bugün.
Evet.
Güzel bir ırkın önünde böyle kendini de gösteren bir hayvan.
Aynen.
İnşallah arada bir arkadan da geçerler.
İnşallah.
Yakın yakın görürler.
<laughs> Görürler.
Peki.
Meraktan gelirler birazdan muhtemelen. Şöyle yemden yeme geçiş çiftlikler için önemli bir şey. İnsanoğlu sürekli değişik şeyler yemek istiyor. Ama bu hayvanların bir özelliği var. Bu hayvanlar rutini seviyorlar. Yani hep aynı şeyler olsun istiyor hayatında. Bir şey değişecekse yavaş yavaş değişmeli. Midesi ona göre yaratılmış. Bünyesi ona göre yaratılmış. Yemden yeme geçecekse, bir değişiklik yapılacaksa, rasyon ya da T M R'da bir değişiklik yapılacaksa bunun yavaş yavaş yapılması lazım. Yapılmayınca ne oluyor? Asidoz dediğimiz hastalıklar. Ketoz oluyor, asidoz oluyor, alkoloz oluyor, deplasman olabiliyor, midesi dönebiliyor. Birçok çeşit hastalık var. Bu hastalıklardan birine yakalanıyor. Bu hayvanın en hassas üç yeri var zaten. Midesi, ciğerleri ve ayakları.
Evet.
Bu üç kritik kontrol noktasını başında da aslında midesi geliyor. Hayvanları aldık. Hafif bir light bir besi yaptık. İlk gün önlerine verdik ki çorbasını içirelim dedik. Mide alıştı, biraz daha kaba yem verdik. Bu hayvanlar geldiğinde iki yüz ile iki yüz elli kilo aralığında olan hayvanlar bir bölgede duruyor. Öbür iki yüz elli ile üç yüz arasındakiler bir yerde, iki yüz ile yüz elli arasındakiler bir grupta ya. Bu hayvanların rasyonları bu hayvanlar gelmeden önce zaten hazırlanmış oluyor.
Evet.
Ama bu geçiş rasyonu veriliyor. İlk verdiğimiz günkü çorba dediğimiz şeyden sonra geçiş rasyonuna başlıyoruz. Bu ne demek? Asıl yiyecekleri geliştirme yeminin, geliştirme rasyonunun, T M R'sinin hazırlığı yapılıyor. Sonuçta ulaşacağımız T M R ne vermeyi planlıyorsak ona bir geçiş, adım adım geçiş. Bu da ne kadar sürüyor? Minimum üç dört gün aralıklarla küçük küçük değişiklikler yaparak sonuçta büyütme yemine geçişimizi sağlıyoruz. on gün, on beş gün bu hayvan hem yerine alışıyor, hem arkadaşlarına alışıyor, hem de ortama alışıyor. Midesi de bu arada hazırlanmış oluyor. Aslında midesinin içindeki mikroorganizmalar hazırlanmış oluyor.
Evet.
Hayvan da doğru bir geçişle hayatını idame ettiriyor. Belli bir süre o rasyon değişmiyor. Ne zaman hayvan biraz büyüdü, tartılıyor ya.
Hı hı. Evet.
Her tartımdan sonra biz aylık olarak tartıyoruz. Her aydan sonra rasyon değişiyor. İki rasyon arasında çok büyük fark varsa olmaması isteniyor ki zaten olmuyor. Eğer ki varsa da bir arada bir geçiş yapmış oluyoruz.
Hı hı.
Ara geçiş yapılmış oluyor. Hayvanlar alıştırılmadan yemden yeme, T M R'den T M R'ye. T M R dediğimiz şey de total mix karma.
Evet.
Karmadan karmaya ne içerik çok değiştiriliyor ne form çok değiştiriliyor. Yemden yeme geçişin en önemli hikayesi bu. Sona doğru nişasta yükseldiği için biraz daha agresif davranabiliyoruz. O da zaten hayvan kesime gideceği için biraz daha yüklenebiliyoruz. Ama ilk etapta mümkün olduğunca hayvanın rutinlerini bozmuyoruz.
Sadece yem anlamında değil, hayvanın yerini değiştirmiyoruz çok fazla. Yanındaki arkadaşlarını çok değiştirmiyoruz. Her gün mümkünse aynı şeyleri koymaya çalışıyoruz önüne yemesi için.
Evet.
Mümkün olduğunca değiştirmiyoruz. Hayvanın alıştığı sistemi hiçbir şekilde bozmamak lazım.
Hı hı.
Çocuk gibiler.
İlerleyen konularda zaten bizim hayvanlarımızda özel beslemeler yapılıyor. Tabii ki bu yapmış olduğumuz beslemeleri aslında yetiştiricilerimizi de paylaşmış olacağız.
Kesinlikle. Tabii.
Peki ben şimdilik çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Rica ederim. Görüşmek üzere.